Merhaba arkadaşlar, Zahide'nin Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2021'in en güzel iğne oya modellerini anlatacağım. Şöyle 10 tane model aldım önüme ve bunları sizinle paylaşacağım. Lütfen videolarımı beğeniyorsanız beğenme tuşuna ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapması çok kolay ve çok ağır duran bir modelle karşınızdayım şimdi. Bu modelim şöyle, ben üzüm salkımı diyorum ama siz nasıl adlandırırsanız adlandırın. Şu şekilde bir model. Şöyle göstereyim. Yapması kolay. Bir tane bademden yaprak yapıyoruz. Ve 1, 2, 3, 4 tane şeyden ve buralarını pırpırla dolanıyoruz. Bu şekilde. Bu modeli çok güzel duran bir model. Ağır, çok yani gösterişli bir model istiyorsanız böyle bir model kullanabilirsiniz. Ben aralarına şu şekilde başaklar yaptım. Siz de farklı bir şey yapabilirsiniz. Şöyle fotoğraf çekmek isterseniz çekebilirsiniz arkadaşlar. Bu modelim gerçekten çok beğenildi ve 2 günde yaptığım bir model. Yani siz belki yavaşsanız daha geç de yapabilirsiniz. Ama çok çabuk bitiyor. Sıkılmadan yapabileceğiniz bir model arkadaşlar. Şimdi diğer modelimize geçelim. Evet arkadaşlar, şu modelimde çok zarif ve çok gösterişli duran bir model. Bu da yine aynı şekilde çok kolay yapılabilecek bir model. Yeni başlayanlar bile bunu kolaylıkla yapabilir. Çünkü sadece sinek kanatlarından yapılan bir model. Çok yine beğeniliyor bu model. Çok küçük ve kibar duruyor. Şimdi diğer modelimize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da mavi yazmaya yaptığım bir oya modeli. Şöyle yine bu ağır modellerden bir tanesi, gösterişli. Şu şekilde fotoğraf çekmek isterseniz arkadaşlar çekebilirsiniz. Çok kolay bir model bu da aynı şekilde. Şöyle. Bunu da yine aynı şekilde kolayca yapabilirsiniz. Çok zor olmayan, sizi zorlamayacak bir model. Ben biraz aralarını sık tuttum. Ama siz biraz daha gevşek yapabilirsiniz. Şöyle aralarını biraz sık tuttum ama siz gevşek tutabilirsiniz. Öyle daha şık duracaktır arkadaşlar. Ben biraz gösterişli olsun istediğim için bu şekilde yaptım. Şöyle yazmada duruşunu da göstereyim. Çok şık duruyor. Şöyle arkadaşlar göstereyim.
Şu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar diğer modelimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de mavi yazmaya yaptığım bir tane modeli göstereceğim. Şöyle yapraklar yaptım ve ortalarına 3 tane badem yaparak bir çiçek yaptım. Bunu yine aynı şekilde ben mavi yazmaya uyguladım. Şurası kırışmış. Siz farklı şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle yazmada da çok güzel duruyor. Gösterişli bir model. Yine bunun ben beşli olanını anlatmıştım önceki şeyde. Bunu da üçlü olarak yaptım arkadaşlar. Yine bunu yeni başlayanlar da yapabilir. Yapması çok kolay. İlk başladığım zamanlarda yaptığım bir model arkadaşlar bunlar. Ama çok beğeni aldı. İlk yapmama rağmen. Yazmada da çok şık duruyor arkadaşlar bence. Bunu farklı renklerle farklı yazmalara uyarlayabilirsiniz. Diğer modelimize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir modelimiz var. Bu yine çok beğenilen modeller arasında. Çok gösterişli duruyor. Bunu aynı şekilde havlu ucuna da yapabilirsiniz. Bu bayağı gösterişli bir model. Ben arasını fazla sık tutmadım. Şöyle biraz geniş tuttum ve aralarına pırpırlar yapmayı tercih ettim. Bu büyük modellerde arasının sık olmasını pek sevmiyorum. Siz tabi isteğinize göre yapabilirsiniz. Bunu da yine 3-4 gün içinde bitirebileceğiniz bir model. Çok zorlamayacaktır sizi. Bu şekilde arkadaşlar. Yine yazmada çok şık duruyor. Gösterişli duruyor yani. Eğer çeyizlere falan yapacaksanız bu şekilde bir model tercih edebilirsiniz. Çeyizde gösterişli duracaktır arkadaşlar. Fotoğraf çekmek isterseniz de şöyle bir tanesini göstereyim. Şunu göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Burasında 4-5 tane pırpır yaptım. Şöyle fotoğrafını çekebilirsiniz. Siz tabii farklı bir şey de yapabilirsiniz ama ben 5 tane pırpır yapmayı tercih ettim. Şimdi diğer modelimize geçelim arkadaşlar. Evet, bu modelim şöyle çok kibar duran bir model. Yine aynı şekilde çok beğeni alan bir model arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok kibar badem oyası. Bunun videonu anlatımı kanalımda bulabilirsiniz. Yapmak isterseniz şöyle fiyonklu bir model. Çok kibar duruyor. Bunu da yine aynı şekilde çeyizime yaptım ben.
Siz daha seyrek de yapabilirsiniz ama ben sık yapmayı tercih ettim. Çünkü çok güzel duruyor. Şöyle fotoğraf çekmek isterseniz şu şekilde çekebilirsiniz. Yazmada duruşu şu şekilde arkadaşlar. Çok güzel duruyor yani. Şöyle yapayım. Çok güzel duruyor arkadaşlar yazmada. Evet, diğer oyamıza geçelim arkadaşlar. Bu da yine aynı şekilde çok beğenilen modellerden, yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir modelim var. Bu da aynı şekilde yapması kolay. Badem oyasının bir değişiği. Yapabilirsiniz. Yazmada da şöyle güzel duruyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle modelleri köşelere denk getirirseniz çok şık duracaktır. Şöyle fotoğraf çekmek isterseniz çekebilirsiniz arkadaşlar. Köşelerde çok şık duracaktır. Yazmada da yine aynı şekilde bu model çok güzel duruyor. Bu da çeyizimde olan bir modellerden bir tanesi. Çeyizime öyle nasıl diyeyim, en güzel oyaları seçmeyi tercih ettim. Şöyle çok şık duruyor. Siz de eğer videomu ve oyalarımı beğendiyseniz beğenme tuşuna tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi diğer modelimize geçelim arkadaşlar. Evet, şimdi de şöyle Keloğlan modeli var arkadaşlar. Bu da yine aynı şekilde çok basit. Yani 2 günde yapabilirsiniz arkadaşlar bunu. Çok basit bir model. Ben 2 günde falan bitirdim herhalde. Çok basit bir model. Yine aynı şekilde bu oyanın anlatımını kanalımda bulabilirsiniz. Şöyle çok kolay, yeni başlayanların bile yapabileceği bir model ve çok gösterişli duran bir model. Bunu da yine aynı şekilde çeyizime yaptım. Siz de beğenip çeyizinize yapabilirsiniz beğendiyseniz eğer. Veya satabilirsiniz. Çünkü bunlar hem kısa sürede bitiyor hem de gösterişli olduğu için fiyat olarak yüksek bir fiyata satabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde oyanın duruş şekli de böyle oluyor arkadaşlar. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Yazmamda aynı şekilde Kaşmir. Kaşmir markasını seviyorum. Yazmaları güzel oluyor. Ve çoğunlukla yazmalarımda zaten Cenk ve Kaşmir'den oluşuyor.
Bu şöyle çok güzel bir yazma. Siz de aynı şekilde bu modeli beğendiyseniz yapabilirsiniz. Şimdi diğer modelimize geçelim arkadaşlar. Bu çok böyle zarif, küçük bir model. Şöyle papatya modeli. Bunu da yine aynı şey yapabilirsiniz. Eğer bunun anlatımını da istiyorsanız, yapmamı isterseniz yorumlar kısmından bahsedebilirsiniz. Şöyle çok zarif duran bir model arkadaşlar. Bu da çok kibar. Bunu yeni başlayanlar bile kolaylıkla yapabilir. Çok basit bir model çünkü yapması. Şöyle aralarına ben şöyle bir kenar oyası yaptım. Siz isterseniz yapmaya da bilirsiniz ama yapınca bence daha şık duruyor. Şöyle yazmada duruş şekli de bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel ve kibar duruyor. Böyle arkadaşlar, bu da şu şekilde göstereyim. Çok güzel duruyor. Şimdi size bir tane de sıralı oya göstermek isterim. Şöyle. Yine aynı şekilde bu oyam şöyle sıralı. Çok güzel ve kibar duran bir model. Bunun yapımını yine aynı şekilde anlattım. Bunu da kolaylıkla yapabilirsiniz. Çok zor olmayan bir model. İsterseniz bunun aralarını sık tutabilirsiniz. Ben çok sık tutmamayı tercih ettim ama isterseniz bir tane atlayıp da yapabilirsiniz. Ben ikişer tane atladım. Çok sık olunca benim gözüme ağır geldi. Onun için böyle yaptım. Eğer fotoğrafını çekmek isterseniz şöyle çekebilirsiniz. Çok basit bir model arkadaşlar. Kolaylıkla yapabilirsiniz. Bunu da yine aynı şekilde şeylerinize, çeyizlerinize. Bunu da yine aynı şekilde çok gösterişli olduğu için kolaylıkla yapıp da satabilirsiniz. Satmak için eğer yapıyorsanız. Şöyle arkadaşlar. Bu da çok şık duran bir model. Ve bu senenin trendi bence bu model. Evet arkadaşlar. Oyalarım bu şekildeydi. Daha farklı videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlar kısmından bahsedebilirsiniz. Evet, videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Daha farklı videolarımın gelmesini istiyorsanız mesela farklı yapım, iğne oyası değil de farklı şeylerin yapılmasını istiyorsanız da yorumlar kısmında bahsedebilirsiniz. Nelerin yapılmak istediğini, onları da videolarını çekmeye çalışırım arkadaşlar. Lütfen videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.